E, T V'nizde demiş hiç bayan görmedim demiş. Bayan kardeşlerimizin oraya çıkması günah mı demiş hocam.
Aynen işte biraz önce söylemiş olduğumuz konu. Bak biz dikkat edersek aynı biraz önce konuştuğumuz meseleyle alakalı. Mesela bizim te- televizyonda çok şükür hamdolsun bu zamana kadar zaten bir ilkemiz F M T V'nin nedir o? Kadın görüntüsü yok, kadın sesi yok. Yani dolayısıyla bu tür şeylere bir çok dikkat ediyoruz. Hatta kadın görüntüsü olan şeyler dikkat ederseniz ne yapılıyor? Görüntü olarak e, kapatılıyor yani. E, buzlama yapılıyor anladığım kadarıyla. Yani sonuçta bunlara biz dikkat, bu hassasiyetten dolayı da çok gerçekten e, çok şeyiz yani. Yani sonuçta bir T V olarak belki de bir ilki yapıyoruz şu anda. Rabbim inşallah bu ilkemizi sonuna kadar devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin hocam. Amin inşallah diyorum.
Kadını çirkin göstermek, kadını kapatmak, kadını evden dışarı çıkartmamak, aşağılamak, dövmek, sövmek, şeytanla eşit göstermek, cehennem ehli olarak tanıtmak, dövüldüğünde insanı deşarj eden bir varlıkmış gibi göstermek onların ifadesiyle, e, makyaj yapmasını, bakım yapmasını, güzel olmasını, güzel giyinmesini, güzel endamlı olmasını, kaliteli olmasını kökten engellemek. Bunların hepsi Deccal'in homoseksüelliği geliştirmek için elde etmeye çalıştığı bir yapı. Zemin elde etmeye çalışıyor.
Adnan Oktar, kadınların haklarını savunduğu için, bağnaz zihniyetteki derin devletin kumpasına maruz kaldı. Bu nedenle derin devlet, Adnan Oktar'ı güya kadınlara eziyet eden, kadın düşmanı biriymiş gibi göstermeye çalışıyor.